İstiklal Marşımızın kabulünün ve Erzurum'un kurtuluşunun yıl dönümü bugün. Ait olduğumuz şehrin kurtuluş yıl dönümü kutlu olsun. Maça gelince, maçtan önce yine söylüyorum, tekrar edeyim. Ben yayıncı kuruluşa geçen haftaki oyunun çok çok iyi olduğunu ama çok şanssız bir mağlubiyetle yenildiğimizi söylemiştim. Ama özellikle ikinci yarı oynadığımız oyunun bu hafta için önemli, özellikle ikinci yarıdaki oyunun bu hafta için önemli sinyaller verdiğini söylemiştim. Bugün oyuncularım maçın başından sonuna kadar gerçekten çok iyi oynadılar. Ne gerekiyorsa yaptılar. Final maçı niteliğindeydi iki takım için de. Denizlispor'da çok önemli bir camia, çok önemli bir takım. Onlar için de çok önemliydi. Ama kazanan bugün hak eden de bana göre bizdik. Maçla alakalı çok fazla konuşmak istemiyorum. Tabii ki oyuncularımın, şehrin, yönetim kurulunun bu galibiyete çok büyük ihtiyacı vardı. Ama ben bu galibiyeti onların da izniyle, biliyorsunuz bundan 3-4 ay önce aynı takımda futbolculuk hayatımda çift stoper yan yana oynadığımız Gökmen kardeşimizi bir hastalık sonucu kaybetmiştim. Antrenörlük hayatımda saniyemizin ayrı geçmedi. Özel yaşantımızda saniyemizin ayrı geçmedi. Benim için çok özel, çok önemli bir insandı. Yokluğunu hala çekiyorum, hissediyorum. Bu galibiyeti Gökmen kardeşime armağan ediyorum.